Babam nerede?
İçeride beyim.
Babacığım biz geldik.
Ah!
Niye gözlük taktın baba? Gözlerin mi bozuldu? Aa, gözlüğün çerçevesi nerede?
Ay!
Aa! Babacığım, gözünü yağlı boyaya sürmüşsün galiba.
<laughs> Ne yağlı boyası? Babamı biri fena dövmüş.
Dövmüş mü? Şimdi ben onlara gösteririm.
Hay Allah!
<laughs> Ya baba, kimi dövmeye gitti bu manyak? Seni kim dövdü bilmiyor ki. Vay salak vay!
Ulan Zeki, bu belayı sen başımıza bela ettin. Gebertemiyorum da! Polis bizi sürekli izliyor. Başkasını öldürtelim diyorum, hergele baskın çıkıyor. Ne yapacağım ulan ben? Sinirden ölecek miyim ha? Ölecek miyim ulan? Bak Melahat! Bizi sen kurtarırsın. Evlen bu salakla. Bizi bu dertten kurtar. Sonra boşanırsın, olur biter.
Yok öyle şey. Ben bu aptalla dünyada evlenmem. Beni başımdan savmak istiyorsun ama ben o dolmayı yemem. Bak Abdullah, bana bir daha böyle teklifler yaparsan seni yakarım. Sonra da karşına geçer, alevinle ısınırım.
Peki ne yapacağız? Bunu başımızdan nasıl def edeceğiz?
Ben buldum patron.
Ulan sen fikir verme, parçalarım seni!
Palabıyık Raki diyecektim patron.
Ne olmuş palabıyık Raki'ye?
Biliyorsun patron, palabıyık Raki'nin hiç affı yoktur. Rıfkı'yı Raki'nin üzerine salarsak, Raki Rıfkı'yı katlar, sonra da paketleyip çöplüğe atar.
Raki bunu yapar. Ama Rıfkı'yı Raki'nin üzerine nasıl salacağız?
Ee, hmm, pek düşünemedim orasını patron.
Ben buldum Zeki. Sen o güzel kafanı fazla yorma. Rıfkı'ya Hüsnü'ye yaptığımız numarayı yapacağız. Ama biraz farklı. Melahat'i Raki kaçırmış olacak. Raki yarın arkadaşlarıyla bir yemekli toplantı yapacak. Beni de çağırdı. Ben gitmeyeceğim tabii. Biz bu toplantıyı Rıfkı'ya düğün merasimi diye yutturacağız. Melahat de Raki evleniyor diyeceğiz. Rıfkı delirecek, fırladığı gibi soluğu Raki'nin evinde alacak. Palabıyık Raki de Rıfkı'yı şişe takıp çevirecek. Biz de böylece kurtulacağız.
Patron, palabıyık Raki Hüsnü'ye benzemez. Dalgayı çakarsa hepimizi kıçımızdan çengele asar.
Rıfkı öldü mü kimden öğrenecek hıyar? Fazla konuşma! Bizim salatalık biraz sonra aklı başına gelip döner.
Onun için Melahat sen hepimizi bağla. Sonra da ortadan toz ol. Rıfkı bizi bağlanmış görünce ne söylesek inanır. Zeki, ip getir bakalım.
Baş üstüne patron.
Sen çok zeki bir insansın Abdullah. Seni bunun için de seviyorum.
Bu Tarzan'a ne oldu acaba? Kaç gündür ortalarda yok, başı belaya girmesin.
Girebilir. Hiç bu kadar gözükmediği olmamıştı.
Oğlum Rıfkı'nın ne manyak olduğunu hepimiz biliyoruz. Başka bir ormana dalmıştır.
Benim bildiğim kız bakmaya gitmişti, ormana değil.
Kendi gibi manyak bir karıya rastlamışsa soluğu ağacın tepesinde almışlardır. <laughs>
Olabilir. Biraz daha bekleyelim. Gözükmezse polise haber veririz.
Manyak mısınız be, birbirinizi bağlamışsınız? Niye ağızlarınız bantlı? Ha anladım, bana küstünüz. Benimle konuşmamak için ağzınızı tıkadınız. Madem benimle küstünüz, ben de sizinle konuşmam. Tüh. Ne yapsan konuşmayacağım. Hmm. Hmm. Ha anladım. Senin de canın pro içmek istiyor. Ulan bir pro için ağlanır mı be?
Allah!
Bir pro için Allah diyorsun. Al iç bakalım.
Bırak şimdi Pro'yu. Melahat'i kaçırdılar Rıfkı.
Melahat'i mi kaçırdılar?
Evet, Melahat'i kaçırdılar. Bizi de bağladılar.
Ben şimdi kaçıranları yakalarım. Aa!
Dur, nereye gidiyorsun? Hey! Nereye gidiyorsun? Hey! Dünyada bu Rıfkı gibi budala yoktur. Gene kim olduklarını sormadan gitti. Ulan sor bakalım kim kaçırdı diye. Hay Allah'ım! İster misin üç gün yemeden içmeden bağlı kalalım burada? Ulan Zeki! Gene senden çıktı bu pala bıyık Raki. Ha, elbet çözülecek bir gün ellerim. O zaman seninle konuşurum.
Saat gecenin ikisi oldu. Rıfkı'nın geleceği yok. Üç gün sonra bizim ölümümüzü bulurlar burada. İşte pisi pisine gitme buna derler. Ah, ben bu hale düşecek adam mıydım? Ah.
Nereden döndüm biliyor musunuz? İçmelerden. Su içmek için durmasam soluğu Ankara'da alacağım. Sizin aptallığınız yüzünden. İnsan Melahat'i kaçıranların kim olduğunu söylemez mi? Kim kaçırdı Melahat'i?
Fırsat vermedin ki!
Şimdi veriyorum. Kim kaçırdı?
Pala bıyık Raki!
Pala bıyık mı? Şimdi bulur gelirim. Aa!
Hey! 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 Gene gitti. Nerede olduğunu öğrenmeden toz oldu. Bağlı kaldık. Bu sefer garanti Ankara'ya kadar gider. On günde de zor döner. Mahvolduk. Oh. Gideli bir saat oldu, bu adam gelmez artık. Melahat'e gelmeyeceğine göre biz bu halde geberip gideriz.
Getirdim pala bıyığı. Yürü lan! Melahat'i bu pala bıyık kaçırdı değil mi? Nerede Melahat, konuş!
Ne Melahat abi bilmiyorum ki.
Bana bak, yalan söylüyorsun, konuş dedim. Konuş lan!
Ne konuşayım abi?
Öldürürüm seni, konuş diyorum.
Bilmiyorum ki abi.
Bilmiyor musun? Bıyığını yollayayım da belki aklın başına gelir.
Aa, yandım oğlum, yandım.
Bizim de anamız üç günden beri yanıyor. Söyle, Melahat'i nereye kaçırdın? Söyle diyorum, söyle lan!
Melahat'i kaçıran bu pala bıyık değil. Nereden buldun bunu?
Sokaktan, yoldan geçerken yakaladım.
Hmm, değil, bırak gitsin.
Hadi git bakalım. Ama tek bıyıkla gidersen el aleme maskara olursun.
Ah, yandım anam!
Hep yandım anam diye bağırıyorsun. Biraz da yandım babam diye bağırsana.
Yandım babam!
Hadi yürü.
Allah Allah!
Babacığım, kim bakayım bu pala bıyık, gidip onun bıyıklarını yolayım.